Cep telefonuna bağlı ölümcül beyin tümörlerinde endişe verici artış.
In einem Artikel vom 28.10.2018 kommt Professor Dr.
28 Ekim 2018 tarihi bir makalede Profesör Franz Adlkofer, Münih'teki Max-Planck Biyokimya Enstitüsü'nden araştırmacı, cep telefonu radyasyonunun glioblastomlarının sayısını arttığı sonucuna vardı.
med. Franz Adlkofer, promovierter Forscher des Max-Planck-Instituts für Biochemie in München, zu dem Schluss, dass Mobilfunkstrahlung die Häufigkeit von Glioblastomen erhöht. Allein in England habe sich seit Einführung der Mobiltelefonie die Anzahl von Glioblastomen in einem Zeitraum von circa 10 Jahren nahezu verdoppelt.
Yalnızca İngiltere'de glioblastomlarının sayısı mobil telefonun kullanılmaya başlanmasından bu yana geçen 10 yılda neredeyse iki katına çıktı.
Mobilfunkindustrie und Politik ignorieren die Erkenntnisse unabhängiger Wissenschaftler bis heute, indem sie sich auf die Einhaltung von wissenschaftlich fragwürdigen Grenzwerten berufen.
Bugün bile cep telefonu endüstrisi ve siyaseti bilimsel olarak sorgulanabilir sınırlara saygı duyarak bağımsız bilim adamlarının sonuçlarını görmezden geliyor.
Unstrittig ist jedoch, dass die International Commission on Non-Ionizing Radiation Protection, ein privater Verein, diese Grenzwerte in der Vergangenheit völlig willkürlich festgelegt hat.
Ancak özel bir dernek olan ICNIRP'nin geçmişte bu sınırları tamamen keyfi bir şekilde belirlediği tartışılmazdır. Sektör ve yetkililer cep telefonunun sağlık risklerine ilişkin kamuoyundaki tartışmalarının gittikçe yavaşlayacağını umuyorlar.
Industrie und Behörden hoffen offensichtlich darauf, dass die öffentliche Diskussion über die gesundheitlichen Risiken von Mobilfunk allmählich versickert.
Halkın temsilcileri bu nedenle gerçeği söyleme konusunda daha fazla cesaret göstermelidir.
Mehr Mut zur Wahrheit würde also den Volksvertretern gut zu Gesicht stehen, denn allein ehrliche Aufklärung ermöglicht es den Bürgern, eine richtige Entscheidung zu treffen und entsprechende Maßnahmen zu ergreifen.
Çünkü yalnızca dürüst bilgi vatandaşların doğru kararları vermesine ve uygun önlemleri almasına izin verir.